Karşınızda evet, Türkiye'nin ilk iMac yirmi dört inç M bir çipli modelini açıyoruz.
İki saniye mola vereyim. Ben bunu YouTube'a koyarım.
Çok heyecanlı.
Şu ışığı arkamıza alalım. Kaç paraya aldın, hangi modeli aldın bir söyle istersen.
<clears throat> Orta seviye modeli on altı bin altı yüz doksan dokuz T L civarında almış bulunmaktayız.
on altı ama.
Evet. Turuncusunu beklemiştim ama turuncusunu iki aydan aşağı sipariş etmiyorlarmış.
Hmm. Hmm.
O yüzden biz de gittik mavisini aldık işte.
Evet.
Paramıza rezil oluyoruz. Buraya yakın çekim gelebiliriz, girebiliriz. Çünkü şov var gibi burada. Şov yokmuş.
Şov yokmuş. Sikemlendik.
Wow. Vay maşallah. Arkasındaki kolları çekiyoruz. Vay, yapışkanlı bir de.
Kollar ne işe yarıyor? He. Böyle bir pet gibi bir şey.
Ben de ekran koruyucu yapmışlar.
Yumuşak bir kılıfımsımsı bir şey. Hello diyor. Ha, hello arkada diyor.
Hello.
Hmm. Burada bildiğimiz standart.
Stickerları.
Şuradan çek, buradan aç. Buradan var galiba. Hmm.
Bu jelatin sesini evet dinlememiz lazım. Vay, ilk önce şu yanı söküyoruz.
Boş beleş şey yapmışlar işte.
Bitmiyor. Baba hayretten bir eksik. Hala gidiyor.
Şimdi küfür ettim. Biz bunu artı on sekiz yapmamız gerekecek.
Yapacak bir şey yok. on sekiz yaşın altındaki adam da zaten bunu alabilecek seviyedeyse bizi izlemez.
Neyse. Türkiye çok iyi durumdadır. İncelik. Bir santim var mı? Şurası.
bir santim bir nokta bir, evet bir nokta bir santim.
Bu sekiz G P U, sekiz C P U modeli. iki yüz elli altı gigabayt disk.
Final.
Arkasında bir tane jelatinimiz kaldı.
Hayatımız boyunca bir daha görmeyeceğimiz bir renk. Çünkü duvara doğru.
<laughs> Biz kutusunu çekelim. Kutunun büyüklüğü.
O kadar korkunç ki şu an.
Şu bir kıyaslama yapalım mı?
Şurası bitti.
Bu yirmi dört kaç inçti?
yirmi dört inç.
Şurası boydan bu yirmi dört inç.
dört buçuk K ekran.
Şimdi şöyle yapalım. Bu herkesin evinde olan bin seksen olan yirmi dört inç.
Bu da yirmi dört inç.
Bu da yirmi dört inç. Fakat çerçevesi büyük olduğu için yani şunlar, şunlar.
Şöyle kıyaslama yapabiliriz.
Jelatinlerimiz bitti.
Jelatinler bitti. Bu şekilde. Yani bunun içerideki ekranıyla buradaki ekran inç olarak aynı.
Aynı. Birebir.
Sadece çözünürlük bunun
Bundan dört buçuk tane daha var içinde.
dört buçuk tane daha var içinde. Retina.
Şimdi efendim bu Mac'lerin bir güzelliği de
Evet, geldik güzel yanı.
aynı renkte klavye.
Koy abi. Şimdi burada aslında kaç tane ürün var? Klavyemiz var.
Klavyemiz var.
Yine güzel pedli bir şekilde faremiz var.
Faremiz var.
iki yüz yirmi var.
Güç kablomuz var işte.
Onun güç kablosu var. Güç kablosu da böyle bir
O da aynı renkte. iMac'imizde.
ipeğimsimsi, böyle kotonumsu, pamuğumsu, örgümsümsü.
Örgülü.
Gücü nereden alıyor? Gücü Type-C yapmamışlar.
Yani zaten buna da Type-C'nin yeteceğini sanmıyorum.
Bu kaç wattmış? Kolay da görebilecek miyiz? Kolay da göremiyoruz. Senin Ethernet burada.
Evet. Apple'ın yaptığı yeni bir değişiklik. Bilgisayarımızın renginde sticker yolluyorlar.
Sticker. Evet, bu yapıyordu bunu birkaç yıldır ama bu güzelmiş.
Arka rengi, ön çentik rengi, çenesi.
Ha, iki farklı renk. Bir tanesi arka renk. Bir tanesi de şu öndeki renk dalgasından. Neyse, bir tanesini çalarım ben. Hiçbir zaman kullanmayacağım stickerlardan biri. Type-C de vermemişler mi bunların yanında?
Type-C de var.
Nerede?
O da büyük ihtimal
Dur bak bir dakika. Şu ne yazmış? Evet, Lightning yorumluyor.
Type-C var, güç kablosu ve faremiz.
Güç kablosu yorumluyor. Ee, burada fareyi koymamış.
Faremiz niye?
Fare orada.
Fare burada.
Şey nerede? Kablomuz nerede? Şunun altında mı?
Büyük ihtimal aynen Type-C'de burada.
Çıkartamadım. Aynen. Bunun girişi.
Piyasada yok böyle bir malzeme. Apple üretti sadece bunu ilk defa.
Ha, bu. Evet bu.
Renkli Type-C Light kablosu.
Evet, bunu büyük ihtimalle Çin'den minden buluruz şu an.
<laughs>
Farklı farklı markalardan. Sana bunu Apple satmıyor değil mi şu anda bundan böyle tek olarak?
Tek satmıyorlar.
E ben bunu kayboldu, çalındı. Çalınmadı diyebilir miyim? Aa bak, kullanılmış, takılmış bir kere.
Bu ne demek?
Bak kullanılmış, sana kullanılmış mal yollamışlar.
Lansmandan aldıktan ayıptır.
Evet, lansman ilk satış günü bu arada. Fiyatı neydi? on altı bin. Aşağı linki koyuyorum aşağı. Şöyle. Uzaktan büyüklüğünü gösterelim. O ara ben de jelibonumu yiyeyim şurada.
Bu da şarjlıymış. Evet, dediğim gibi ön taraftan.
Jelibon da var. Evet, onu onu kullanabiliyorsun. Hem şarjdayken hem de
Ama ne yazık ki farede öyle bir seçenek yok. Fare ters dönmüş.
fareyi öldürüyorsun.
Kaplumbağa gibi.
Evet.
Şarjı böyle, böyle ters şekilde.
Bu kıçına dokunduruyor.
Çok güzel.
Fiyatını tekrar söyle.
on altı bin altı yüz doksan dokuz T L.
Bu ekrana bakarak söyle.
on altı bin altı yüz doksan dokuz T L. Apple'da hemen al, şimdi al.
Aşağı linklerini bıraktım. Hı.
Çok güzel. Evet, yeni bir yenilik daha. iMac'lerde ilk defa mıknatıslı güç giriş yaptılar. Bizim MacBook'lardan aşina olduğumuz MagSafe özelliği gibi.
iki bin on altıdan beri kullanmıyorlardı. iki bin on yediden mi? Yok, iki bin on sekizden beri kullanmıyorlar.
Aynen. Yeni çıkan şeylerde yok mesela, MacBook'larda yok.
Evet.
Ama bunda bunlar var.
Şununla şarj edebilen nerelerde yok.
Bunu böyle alttan.
Şunu bir çekelim şuradan.
Yakın çekim alalım lütfen.
Alamadık ama.
He, ben de takamadım zaten.
Aldık mı? Niye takamıyorsun? O kadar para verdin.
Tamam, tak, tak, başardım. Sanırım başardım.
İnceyi de göstereyim ya. İnce ya.
Çok ince.
iPhone'la bir kıyas, iPhone versene bak. Şu kabını çıkartsana. Şöyle bir ölçekleyelim. İnce ya. Ve bunun içerisinde her şey var.
Hatta iPhone'dan önce şöyle bir şey yaparsak daha mantıklı olur.
Bunun içinde her şey var. M bir var. Evet, her şey var ya.
Bu alet efendim söyleyeyim, girmediği için, iMac'ten daha kalın olduğu için arkasından ziyade artık yan tarafı koydular.
Şöyle gösteremedim.
Şöyle.
Yani şunu demeye çalışıyorsun. Normalde bilgisayarlarda arkadan olur ya.
Jack girişinden bile daha kalın, ince pardon.
Bunu taksan kardeşim diyor. Bak kardeşim diyor. Önden çıkacak diyor. Mal mısın? Bak gösteremedim. Mal mısın diyor. Önden çıkacak diyor. Ama adamlar yana takmışlar. Neyse. Ölçekleyelim. Şunun kabını çıkartsana.
Tamam, bunu da bir çıkartalım.
İnce ya. Güzel. Ya nasıl gösterebilirim ki? Şöyle gösteriyorum. Yani bir buçuk. İki tane olmaz ya işte. Şöyle nasıl göstereyim birader ya? Şöyle anlayın işte ya. Şöyle daha güzel anlar işte. İnce. Öyle biz de iPhone'da gibi bir şey yapalım ya. Aa, Apple'lar, Apple'lar. Hmm.
<laughs> Işık da vereyim.
Şöyle şuradan. Tamam.
Başka ne kablomuz kaldı?
Bir gücü verelim ya.
Kablosu. Gücü verelim. Verelim yetkiyi, görelim etkiyi.
Şunu alıyorum şunu.
Fırlat köşe.
Evet arkadaş artık bin seksen P atıyor. Apple'ın kölesi.
Daha taksi bitmedi.
Apple'ın kölesi olmak nasıl bir şey?
Şahane bir his. Şahane bir his. Kaliteli ürün üretince ne yapacağız? Alacağız. Kölesi olacağız. Gidip Windows mu alaydık? Aynı paraya bilgisayar alıyorum Windows. Kullanamıyorum arkadaş.
Şuraya bir oturayım artık. Hmm, güzel.
Pek de küçükmüş.
Şurada dokunmatik şey yaptılar adamlar. Bunu da çıktı değil mi bu?
Aynen, daha ilk defa.
Ya bunu da iMac'te alabiliyorsun. Değil mi? Yoksa dışarıdan alabiliyor musun şu an? Dışarıdan alabiliyorsun galiba bunu.
Ekstra alabiliyorsun aynen. Ve daha satışı çıkartmadılar aksesuarları.
Şunu da dışarıdan alabiliyorsun. Çünkü bunun başlangıç seviyesinde bunlar yok. Kutuda bunlar çıkmıyor.
Bir G P U daha fazlam var. Ethernet girişim var. İki tane Type-C girişim var fazladan.
Aynen.
Ekstra bunlar var. Fiyat farkı ne kadar?
iki milyar iki yüz.
üç mü? iki milyar yok. iki milyar iki yüzden daha fazla gibi sanki. üç milyara yakın bir fark var. Sanki. üç milyar da olabilir.
Olabilir. Şimdi tekrardan bakarız. Hiç içimden vermedi.
yirmi dört inç. Yani şimdi oyuncu olarak şimdi yani. Klavye ne ya?
Yani
Klavye ne ya? Yok.
neticede oyun oynamak için almadık bilgisayarı değil mi? Değil mi?
Şuradaki Apple logosunu artık silmişler. Demişler ki biliyorsun artık kardeş Apple'ı.
Keşke dursaydı.
Artık ben de küfür edebilirim. Biliyorsun amına koyayım artık Apple yani Apple niye logosunu koyalım demişler.
Ya bizi tanımayan zaten gebersin.
Ha. Zaten şuraya koymuş abi adam.
Neredeyse.
Şuraya koymuş. Şurada duvar görüyor. Şurada bir Apple logomuz var. Duvar görüyor. Nerede? Şurada şöyle. Ya abi alacaksın. Bak dandik bir alacaksın sticker'ı. Sticker'ım nerede benim? Sticker yok. Sticker alacağım. Şunu yapıştıracağım. Tamam al sana Apple.
<laughs>
Kıçını yapıştıracaksın işte.
Hazır mısın?
Solda. Adam on altı bin lira veriyor, bunu bilmiyor.
Cehalet, cehalet. Hazır mısın?
Var.
Basa gel.
Hmm. İlk açılış hızı bu büyük ihtimal daha sonra kurduktan sonra açılış hızı farklı olur.
İki saniyede falan açılır.
Yani standby'da mı tutuyor yoksa gerçekten kapatıyor mu bunu bilmiyoruz. Var mı öyle bir şey? Kapatılmıyor herhalde bunlar da değil mi? Mac'lerdeki gibi kapatılıyor mu?
Bilmiyorum. Diyor bize fareyi aç.
Evet, kurulum geldi. Fareyi aç dedi zaten.
Kız.
Elini aldığında zaten ok dedi.
Klavye aç diyor.
Evet, şarja geliyor bunlar. Solunda olması lazım.
Bu sticker değil diye umuyorum. Sticker değil bu.
Değil. Yine burada bir hello yazımız var. Bu şey değil mi?
Klavye otomatik açılmış zaten.
İlk
Ha yok, açılmamış.
ilk Apple'larda da bu hello yok muydu? Aynı hello, aynı hello mu?
Aynen. Aynen hello. Zaten böyle renkli çıkartmaların sebebi yazacak.
Merhaba yazacak mı?
Böyle renkli modelleri çıkartmaları sebebi ilk iMac'ler çıktığında zaten bunlar yedi tane renkti. Şu an çıkarttıkları modellerin renklerindeydi.
Evet.
Onları bir gönderme amaçlı böyle yaptılar.
Hello yazısı eski şeyde Lisa'da mı vardı bu? Lisa'da zaten her el yazısıydı.
Lisede aynen. Böyle piksel piksel.
Hmm. Merhaba yazısını görmeyek mi be?
Görelim.
Merhaba.
Arapça olunca ters döndü.
<laughs> Çok güzel ya. Hola. Hello yazacağız mı? He, bu şey.
Evet. Swedish.
Hey.
Ikea'cı.
Evet, merhabayı bekliyoruz şu an.
Ya lokalye göre bakıp da direkt merhaba da diyebilirdi.
Privet mirviyet.
Hı. Ne İbranice?
Ya şimdi bu Apple olduğu için kardeş aldı elektrikten Türkiye'de olduğumuzu anlaması lazım. Ha, merhaba. Tamam, başlatabiliriz artık.
Şahane.
Evet, yazımız geldik.
Lehçe'ye de geçtik. English.
Ya şöyle ben bir kaliteyi göstereyim. Piksel falan görünmüyor ya. Zoomlayamıyoruz ama
Pikselli bir şey yok zaten dercesine.
odaklayamıyorum ama şöyle şöyle en yakın şöyle gösterebiliriz. Yani dört buçuk K ya. dört buçuk K koymuş buna. Yani şu televizyon dört K arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok parlak oldu. Dil seçiyor. Monitörü ha.
Hiçbir problemimiz yok şükür. <clears throat> Evet, şahane.
Enigma. Evet, şu an Wi-Fi şifresine. Evet, bize tanıtalım. Burada IKEA maket, işte Starbucks kahvemiz laktozsuz. Eminem var. Sonra ne var? Bir şey yok. İşte şöyle.
Önce Wi-Fi şifresi alalım.
Wi-Fi şifresini bilmiyor, gidiyor yapalım. Şöyle başka neyimiz var? Bir şeyimiz yok. Şu çok hoşuma gitti ya. Ben bunu çalmak istiyorum. Bayağı hoş.
Nedir o?
Şey. Ben bunu kullanmaya kıyamazdım ya da satardım lan üç yüz beş yüz liraya.
Ha. <laughs> Kablonun boş hali zaten o kadar şu an büyük ihtimal.
üç yüz beş yüz liraya satarım yalnız. Yani göster çekemiyorum ama. Heh, şu an çok güzel oldu. Şu yapı. Abi çok mükemmel ya. Güzel. Ne şifreni girdiysen. Şifre hatalı. B C Garz'dan bağlanıyorsun. Fakat Ethernet de var şurada. Elektrik üzerinden çekebilirsin şey internet.
Şahane bir özellik olmuş o. Naklan. Sıfırdan bir bilgisayar istiyorum.
Bakmayalım ona da. I D'nize bakmayalım. Eminem falan kablo. Şifre hatalı dedi. Kablolar, kutular falan. Kutuyu satalım ya. Eskiden öyle yapıyorlardı. iPhone, iPhone kutusunu satıyorlar.
<clears throat> Bin lira buluruz.
Şu üstündeki bir tane şey var. Ne o? Ondan ne çıktı şundan? Üstte bir şey.
Saniye.
Değil mi?
Hangisi?
Şu. Şu ne?
Boş. Hiçbir şey yok onun içinde.
Bu ne lan böyle? Hava yastığı gibi mi yapmışlar?
Ağırlık yapsın diye mi ya da düşmesin diye mi kutu?
Emin miyiz?
Yani içinde bir şey yok ki.
Allah Allah.
İkinci iMac çıkacak hali yok içinde.
Yedek iMac verdik. Kullanım kılavuzu. Burada ne bir şey var. Burada bir şey çıkmadı. Başka bir şey var mı? İçeride şaşırtıyor, şaşırtıyor bizi. Kutuda sanki hala bir şey varmış gibi görünüyor. Şu geniş açı. Kutuda hala bir şey varmış gibi çıkıyor ama kutu boş abi.
Değil mi? Değil mi? Ama çıkacak da bir şey yok yani. Bitti. Bu kadar kutu.
Kutuda hala bir şey var gibi.
Değişik.
Benim
Giriş yap bakalım. Biz şunu çekelim.
iyi.
Ben hala bunu çok hoşuma gitti. Ben bunu çalmak istiyorum senden.
No no. Bir milyarı veririm.
Çok iyi ya. Bayağı iyi. Şekil. Aha, adın soyadın gözüküyor.
Ah.
Berat. Şöyle bir nasıl görünüyor bir bakalım. O kadar yakından kullanmazsın herhalde. Biraz uzaklaştırırsın.
Tabii canım. Kör olurum öyle yaparsam zaten.
Buna ikinci ekran taksan, koysan.
Bakmam bile.
Yani.
Çok alçakta duruyor buna nazaran. Onun boyutu şu an.
Geniş çekelim.
Yüksekliği.
Şu geniş açı çekelim abi. Evet.
iMac'im ve ben.
iCloud falan ayarlıyor. Ya görünüş şöyle. <clears throat> Dur bakayım.
Bir de efendim bunun yanında ne aldık?
Ha, tabii tabii. Onu gösterelim. AirTag.
AirTag.
Bir tanesini sen eşleştirsene bana, onu da göstereyim.
Ha, hemen içtik.
Şimdi benim telefonu eşleştirdik bir tane.
Tez vakti.
Arabaya koydum bir tanesini.
Araba kaybolursa.
Anlık olarak.
Araba kaybolursa bulabilecek artık.
Evet. Böyle bir şey.
Bu da kitap gibi yapmış adam abi.
Ha, gösterelim. Şöyle. Açtık baba. Bir okut abi. Telefonda bir okut.
AirTag'ini de aldım.
Nasıl yapılıyor? Özellikleri ne? Ne işe yarıyor? Bu kim?
<clears throat> İlk önce pilimizi aktif etmek için bunu bir soyuyoruz.
Bu pilli.
Ve bir yıl ömrü var. Tartı piliyle çalışıyor.
Burada bu, bu şu an burada yapıyor. Evet. Bir yıl ömrü var. Ses geldi.
Ötüyor.
Bir yıl ömrü var. Tartı pille çalışıyor. Telefon okutmamız şu şekilde. Ne yaptın? Oradaki N F C ile okutturdun. Her, her zamanki telefon iPhone'un olduğu gibi.
Bağlan diyoruz.
Nerede kullanacaksın?
Bu senin neyin diyor.
Nerede kullanacaksın bunu?
<clears throat> Çantam mı, bisikletim mi, kameram mı? Arabam yok ama evet.
Bunları sonradan değiştirebiliyorsun. Araba yap, backpack yap, fark etmez.
Bu benim çantam yapacak.
Seni ararlar mı?
Arasınlar.
Sıcak sohbet için aramayın.
Sıcak sohbet için aynen.
Lütfen.
Harman kaldık.
Neyse. Orada bu arada.
O da diyor ki bu da açalım mı beni kaybettiğinde seni bulalım mı diyor.
Tamam, bunu bir...
iMac'i de kaybederseniz böyle işte artık efendime söyleyeyim nedir? Starbucks'a gittiniz iMac'inizle. Unuttunuz ama çıkarken.
Öyle, öyle işte bu önemli şeyler. Tamam. Ben şunu merak ediyorum. Bence bu yeterince zaten almak isteyen anlamıştır.
Yani.
Evet.
<clears throat> Diyor ki Precision Finding.
E bunlar tamam geç. Bunlar boş işler ama ben bile okumadım. Heh. Şimdi. Nerede? Mesela buna Starbucks kahveni kaybettin.
Bin, aa kayboldu.
Evde unuttun. Hı. Starbucks kahveni yapıştırdın.
Kahvem nerede? Kahvem nerede?
Şimdi çıldırıyor bu arkadaş. Kahvem nerede diyor.
Kahvem yok.
Lattem nerede diyor. Lattem nerede lattem?
Hemen ne yapıyoruz?
Hemen alıyor iPhone'u.
Find My'a giriyoruz.
Açıyor Find My iPhone'u. Burada ben çıktım.
Aa diyor buradaymış. Peki diyor evim neresinde diyor.
Yakınınızdaymış diyor. Find'a basıyoruz. Bul.
Bul diyorsun. Kahvem nerede diyor? Acaba üç metre uzaklıkta.
Ah, üç metre uzaklıkta diyor.
Bakalım üç metre mi uzaklıkta? Ama üç metre o da olabilir, o da olabilir.
Diyor ki böyle gidersen beş metre oldu diyor. Dön diyor abi.
Kamerada göster. Kamerada göster. Mesela bakalım. Berat'ın Starbucks kahvesi neredeymiş?
Hop okumuz da çıktı.
Heh. Okumuz şurada bir yerde diyor. Nerede? Bak tam bilemedi gibi sanki.
Bir yürü istiyorsan.
Dümdüz yürü diyor. Şöyle. Şöyle. Böyle mesela böyle bakınca.
Hayır, ters şöyle tutarsan doksan derece.
Ha bak oraya doğru çevir diyor. Right'e çevir diyor. Bak çevirdik tamam. Hani neredeymiş benim Starbucks kahvem? Şarjım da bitiyormuş. Heh. Gidiyor. Burada titriyor bu arada. Şu an çok titriyor.
Ha, yakında diyor.
Bak uzaklaştım. Şu an tık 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 tık. Bak seslendirme yapmaya çalışıyorum. Tık. Kalp atışı gibi tık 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 tık. Şu an titriyor. Şu an artık
Artık yarım metre kaldı. Onu da sen bul bir zahmet diyor.
buldum. Ve burada diyor. Aa buradaymış kahve. Hadi iç işte o zaman diyor. Kahve diyor.
Ah, hemen bir yudum alayım, kaybettim kahvemden.
Ah. Evet.
Şahane.
Kahvem artık kahvem kaybolmuyor. Starbucks'tan aldığınız kahveler kaybolmayacak. Bakınız. Kahve bulucu. Evet, son yirmi dakika olmuş. Son demek istediğin şeyler var mı?
Hey Siri. Böyle bir gün geçirdik. Efendime söyleyeyim. Biz ne diye çıktık? Dedik ki evet.
Evet. Ama ne oldu?
Yeni projemizin ismini alalım dedik ki ne öğreniyoruz? Bir ay önce zaten biri bizim ismimizi tescil ettirmiş.
Tamam abi, onlar moral bozucu şeyler. Gittik bunu aldık. Sonra gittik bunu aldık.
Bunu aldık. Morallerimiz had safhada.
Here. Evet.
Siri de diyor ki bu ne anlatıyor?
Evet.
Kes. Bak setup sonra.
Hmm. Son demek istediğin şeyleri bir de
Efendim aynı şekilde Özgür Bey'in de iMac'ini açmak umuduyla yakın bir zaman içerisinde.
Özgür Bey ben oluyorum.
Evet, kamera arkası. Bekliyoruz bir sonraki videomuzda sizi.
Heh.
Güzel bir kutu açılışı yaptığımızı sanıyorum.
Ben lansman almıyorum. Ben sonuncusunu alıyorum. En son alıyorum. Nokta koyan ben alıyorum.
Evet.
iMac iki çıktığında ben onu alacağım. Bir alacağım.
E- ekonomi çöktüğünde tekrar Apple zam yaptığında Özgür Bey de gidiyor efendime söyleyeyim daha pahalı şekilde alıyor.
Evet.
<laughs>
Evet. Bizi